Öykü ve Tarçın'ın Sihirli Dostluk Yolculuğu. Bir zamanlar, serüvenler dünyasının en uçsuz bucaksız yeşil vadisinde, minik bir kız yaşardı. Adı Öykü'ydü. Öykü'nün kocaman bir hayal gücü ve onun kadar geniş bir kalbi vardı. En yakın arkadaşı ise, peluş oyuncakları arasında saklanmış bir köpek yavrusuydu. Tarçın adını verdiği bu sevimli köpek, Öykü'nün her anında yanındaydı. Öykü'nün en büyük hayali, gerçek bir maceraya atılmaktı. Bir gün, gökyüzünde parıldayan bir yıldızın düşüşünü izlerken, dileğini fısıldadı. "Keşke, Tarçın'la birlikte büyük bir macera yaşayabilsek." Ve o gece, yıldızların altında, dileği gerçek oldu. Tarçın birdenbire canlandı ve Öykü'yle konuşmaya başladı. Ertesi sabah, Öykü uyanır uyanmaz Tarçın'a sarılarak onunla konuştuğunu hatırladı. Hayal mi gerçek mi olduğundan emin olamasa da, içinde tuhaf bir heyecan vardı. Tarçın, "Öykü, beni takip et. Sana göstereceklerim var," dedi ve pencereden dışarı atladı. Öykü, hemen peşinden koştu ve serüvenler dünyasına giden gizli yolu buldular. Yol boyunca, rengarenk kelebekler, şarkı söyleyen kuşlar ve dans eden çiçekler onları selamladı. Bir süre yürüdükten sonra, Hakan adında bir çocukla karşılaştılar. Hakan, Öykü'ye ve Tarçın'a gülümseyerek yaklaştı ve "Merhaba. Ben Hakan. Siz de bu büyülü dünyanın keşfine çıkmış olmalısınız," dedi. Güçlü, birlikte yola devam etti. Öykü, Hakan'ın çok iyi bir arkadaş olabileceğini düşündü. Ancak, yolda bazı zorluklarla karşılaştılar. Bir nehir onların yolunu kestiğinde, Tarçın cesaretle suya atladı ve Öykü'nün sırtında nehrin diğer tarafına geçtiler. Hakan ise, bir köprü yapmak için etrafta bulduğu dalları kullanarak onlara katıldı. Maceraları sırasında, Öykü ve arkadaşları, ormanda kaybolmuş küçük bir sincap buldular. Sincap, ağlamaklı gözlerle ailesini arıyordu. Öykü, ona yardım etmeye karar verdi ve hep birlikte sincapın ailesini aramaya başladılar. Yolda, sincapın izlerini takip ederek, onun ailesini buldular ve küçük sincap mutluluk içinde ağaçlarına koştu. Bu olay, Öykü ve Hakan'ın arasındaki dostluğu pekiştirdi ve Tarçın da bu güçlü bağın bir parçası oldu. Onlar, her zaman birbirlerine yardım etmeye ve birlikte zorlukların üstesinden gelmeye hazırdılar. Sonunda, serüvenler dünyasının en yüksek tepesine tırmanmaya karar verdiler.
Öykü'nün hayal gücüyle oluşturduğu dünyanın en önemli yeri ve en büyük macera hedefiydi. Tırmanış zorlu geçti ama Öykü, Tarçın ve Hakan birbirlerine destek olarak zirveye ulaştılar. Tepenin doruğunda, göz alabildiğine uzanan, muhteşem bir manzara vardı. Öykü, "İşte burası serüvenler dünyasının kalbi," diye fısıldadı. Havanın temizliği ve kuşların şarkıları, üç arkadaşın yüreklerini huzur ve mutlulukla doldurdu. Gün batımına doğru, Öykü, Tarçın ve Hakan, eve dönme vaktinin geldiğini fark ettiler. Her şey bir masal gibiydi ve şimdi gerçek dünyaya dönmeleri gerekiyordu. Ancak, Öykü artık biliyordu ki, bir sonraki macera için hayal gücünü kullanmaktan asla vazgeçmeyecek ve Tarçın ve Hakan'la olan dostluğu, her zaman yanında olacaktı. Serüvenler dünyasından ayrıldıklarında, Öykü'nün annesi onu sıcak bir kucaklaşmayla karşıladı. Öykü, annesine maceralarını anlatırken, gözleri pırıl pırıl parlıyordu. Tarçın ise, yine peluş bir oyuncak olarak rahat bir köşede uyuyordu. Öykü, o gece yatağına uzandığında, gülümseyerek uyudu. Çünkü o artık biliyordu ki, arkadaşlık en büyük serüvendir ve hayal gücünün sınırlarının ötesinde hep bir dostu olacaktı. Ve böylece, Öykü ve Tarçın'ın sihirli dostluk yolculuğu sona erdi. Ama onların kalplerindeki dostluk ateşi, sonsuza dek yanmaya devam edecekti.